Bunlardan birileri hayatta kalmış büyük ihtimalle. Hadi bakalım. Ya bir de mesaj atıyor, Vitoş yazıyor kank.
Vitoş'un dükkanını kapatalım o zaman.
Vitoş'un.
Şey Vitoş'un. <laughs> Adamın dükkanını kapatalım o zaman. Ne alaka ya, Vitoş beni andı. Anam bak yine. Kanka bu sefer farklı bir yerden basalım.
Kafadan direkt girelim kanki, patır patır sıkalım diyorum. Ne diyorsun?
Tamam o zaman çok hızlı dalalım içeri.
Hazır mı bizimkiler?
Hazırız değil mi ekip?
Çocuklar bak, oranın kapısı var yani. Ana fabrika kapısı var. Kapıdan direkt girin arabalarla.
Evet.
Drive-by ata ata taraya taraya geçin. Sonra araçlardan inin basalım orayı.
Tamam.
Niye iniyor oğlum?
Oğlum niye iniyorsunuz arabadan?
Uziler elinizde olsun.
Torpido sıkıştım da. Kemerleri
Sen hiç konuşma, bağırma millete.
Haydi.
Uziler elinizde.
Basın önden.
Bismillah.
Basın önden.
Bismillah.
Girin. Çocuklar uzileri hazırlayın.
Hazır patron.
Hazır.
Çatıdalar galiba, dikkatli olun.
Karşı çatıdalar.
Çatıdalar dikkat. Gir gir gir. Oğlum ne oluyor burada? Hadi dikkatli olun çocuklar.
Sıkıyor sıkıyor.
AK serbest. Nerede lan bunlar?
Nerede bunlar? Gören var mı?
Evet abi.
Ulan hayatımda yaptığım en çatışmalı roleplay yayını oluyor ha. Çatışıp duruyoruz şu an. 2-3 saattir çatışıyoruz anasını. Bu ne ya?
Patron arkadan dolanayım mı?
Yok yok bekle. Tek gitmeyin. Gördüm. Zırh var bunlarda, zırh var. Bunlarda zırh var, ölmüyorlar kolay kolay.
Biri bayağı yedi.
Dikkatli olun, dikkatli. Oğlum o ne?
Ne oluyor lan?
Kankam bilmiyorum, roket mi attı ne attı öyle ya? Ha şey patlamış oradaki tüp patlamış.
Patron polis.
Polis de mi?
Polis geliyor.
Polise de sıkın gelirse.
Polise de sık.
Gelen polisi de vurun. Ulan bir de polis çıktı başımıza şimdi he.
Polislere de sıkın.
Görüş var mı Okan?
Patron yok şu anda. Yok şu anda. Yok. Ofise çekildiler büyük ihtimalle.
Aşağıdalar mı?
Oğlum kapının önündekiler bizden mi çocuklar?
Kapının önündekiler siz misiniz beyler? Bizden patron, bizden. Şu direkt giriş kapısındakiler?
Bizden miymiş?
Bizden polisleri sokmuyorlarmış.
Tamam. Aman dikkat edin he.
Martin. Martin gel buraya, koşma oraya, gel buraya, gel buraya.
Cüneyt kankam çok öndesin de dikkat et.
John abi çok gidiyor bak, dikkatli.
Ya Vilatlar nerede kaldı Vilatlar?
İki tanesini manyak ettim burada.
Oğlum kim bana?
John abi yanına gitmeyin patron.
Tamam John'un yanına yavaş yavaş. Ulan Cüneyt kanka tek gitmişsin.
Kankam buradan bekliyorum.
Biri gitmiş burada. Aha gördüm. Hadi oğlum ölmek üzere. Orada bir tane Memati.
Oy oy oy.
Öldü mü o? Bak bak arada bak. Memati info var mı bir bilgi?
Yok patron da orada bir tane arkadan geliyorlar falan diyorlar.
Su tarafından mı geliyor? Kanka su tarafından gelen var. Gitti gitti tamam öldü o. Arkadan geleni öldürdüm ha. Puşla puşla ittir.
Oğlum polis mi girdi?
<laughs>
Heyecanlansın kanka.
Bizimki havaya uçtu oğlum. Kanka heriflerin rengi bize benziyor biraz, dikkatli olun ha.
Kattalar yani.
Dışarıdaki bizden.
Ofisteler mi? Kapının önünde, kapının önünde. Kenny kapının önündeki bizden mi lan?
Bizdenmiş patron.
Oğlum ofise giriyoruz, ofise. Bas Mehmet önden.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Ha almışlar, vurmayın vurmayın aldıysanız.
Burada burada.
Sıkma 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 sıkma.
Lan dal yarak.
Manyak bu mu? Kucaklayın bu manyağı, çıkalım hemen. Kucakla kucakla.
Tamam sen değil. Martin çekil.
Patron polis geliyor. Ben çıkıyorum önden. Peşime takıyorum.
Çabuk çabuk.
Siz sonra çıkın.
Tamam Okan abi, ben de sendeyim. Ben de sendeyim.
Polis bastı.
Beyler patronlar çıkış yaptı, polisleri kaldı.
Kenny. Kenny beni iyi dinle.
İyi manyağı aldık.
Alıyorsun bir ekibini. Önden çıkıyorsunuz. Polisleri peşinize takıyorsun. Evet evet evet.
Uzi'ye geçiyorum kanka. İyi bizimkiler elemanı almış sonunda bari. Oo oğlum acayip mermi yiyorsun. Allah sıçtım kanka ben. Suya uçtum.
Oğlum sen Raskol'den değil misin? Sen ne arıyorsun burada? Sen kimsin?
Ben yokum burada.
Yoksun.
Yokum.
Emin misin yok olduğuna burada?
Eminim yokum.
Kanka John vuralım mı bunu?
Vuralım vuralım. Gel buraya.
Oğlum ne arıyor burada bu Raskol'den adam? John üstten mi atıyorlar sana?
Patron. Patron. Patron gel. Biri insin, biri insin patron
Hallettiniz mi polisi?
Binin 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 binin.
gel.
Polisi. Hadi çık.
Biri insin, biri insin patron gel.
Binin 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 binin. Adam bende.
Hadi çık çık çık. Çık. John'u bırakma, John'u bırakma.
Biz çıkıyoruz patronla.
John'u da alalım, John'u da alalım.
John abi gelsin. Gel abi, John abi gel.
Polis mi var kapının önünde?
Polis var, yarıp yarıp geçeceğim.
Oğlum önden yiyoruz gibi.
Lastik. Tek lastik patlak gider mi araba?
Gider gider. İdina bile koyar.
Koruyun bizi, çıkıyoruz.
Dikkat dikkat. Oğlum o ne? O Raskol'ün adamı ne arıyordu orada kalk?
Ben de anlamadım kalk.
İyice sıçtı bu araba.
Tek lastik yok şu an patron.
Komple lastik yok oğlum. Böyle gitmez bu. Bizim ekip çıksın oradan artık. Çatışıyorlar mı biriyle hala?
Çıkın orada.
Ya bırakmayalım bizimkileri, bırakmayalım orada.
Bileği tak bileği.
Tamam.
Elemanı kaçırmayın bu herife he.
Martin sen.
Bizimkiler ölmesin de boşu boşuna orada şimdi. Polisin hepsi öldüyse hemen çıksınlar araba.
Araba bak. Bizim adam mı? Gele.
Kanka bilmiyorum ki.
İçer.
Patron nabız çok düşük, kurtaramayabilir, komaya girebilir.
Tamam o zaman gidelim. İçeride bizden biri kalmış mı? Telsizden bir sorun bakayım.
Kenny. Duyuyor musun bro?
Hadi hadi polis geliyor, çıkalım hadi. Ya onlarsa da bırakın ya.
İçeriği temizlemişler.
Rona'ysa da bırakın, tamam.
İçeriği temizlemişler John abi.
O araba neci? O araba Rona'nın arabası değil mi?
Evet evet.
Onlardan biri mi bizden biri mi var arabada?
Onu hiç bilmiyoruz.
Martin gel oğlum.
Ne yapıyor la?
Tamir ettin mi? Lan neredesin?
Aman aman aman. Kanka manyak kurşun geliyor.
Dur diye geçeyim.
Nereden atıyor oğlum?
Bir geldiniz. Kanka eminim bu araba böyle gitmez. Ne oldu lan?
Tamir kiti var mı yanında?
Yok. Şey.
Kanka bir araba çağırsana sen o zaman. Ben koruyorum seni. Adam var burada.
Yok yok. Benzin gördün mü patlatıyorum genellikle. Böyle boyumu. Benzine karşı sıkıntım var. Ya dıdısının dıdısına araba attı ya.
Okan'ı biçtiler galiba kanka.
Hah geliyor.
Ha şuradan bakabiliriz galiba. Dur bakayım. Aha gördüm. Kanka ezdi öldürdü bizden birini galiba. Yok lan adam kırmızı. Öldürdüm. İkisini de öldürdüm kanka. Tamam hadi çıkalım biz. Bizimkiler gitti herhalde buradan.
Adam var orada hala.
Onlar yeşil yeşil onlar aynen. Oğlum şeyi aldılar lan, Rona'yı aldılar galiba. Kanka araba hazır mı? Tak diye buradan ES yemeyek.
Araba hazır. Canım çok az.
Kanka stresten çatışamıyorum. Hadi gidek gidek.
Tamam.
Mermi atamıyorum. Devamlı öksürüyor benim elime. Gel kanki.
Kiti kullanıyorum şu an.
Bizimkiler inşallah çıkartmışlardır herif orada. Kaç kişi oğlum bunlar? 20 kişi var bunlar herhalde.
Sen...
Kankam gelecekler la çabuk la.
Hı, gel.
Bir ara... Ha sensin. Ulan az daha seni tarıyordum ha.
Kapılara zararım, arabanı tararım. Kırmızı mavi şampiyon Fenerbahçe.
Hadi hadi. Sağ tarafa dikkat et. Çok. Direkt ES attım galiba birine kanka. <laughs> Vallahi tam göremedim ama. Direkt ES çektim galiba birine ha. Oo arkadan mı taranıyorsun? Sen mi tarıyorsun la?
Yok ben tararım. Ben tararım.
Oğlum korktum la.
Çok stres yaşıyorum şu an ya. Yüzüm yüzüm kıpkırmızı oldu.
Benim adam da çok kötü durumda. Acayip stres her yere. Galiba orada bizimkileri vurup Rona'yı aldılar ama galiba.